yirmi bir günde karaciğerimi nasıl temizledim? Karaciğer temizlemesi şunu ye temizlensin gibi basit bir durum değil. Temizlendiğinden emin miyim? Bu gerçekten mümkün mü? Evet, bu gerçekten mümkün. Bugün sizlere bir araştırmayı değil, yaşadıklarımı anlatacağım ve gerçekten çok şaşıracaksınız. Aynı zamanda karaciğeri aşırı yoran ve karaciğeri destekleyen maddeleri de bu sürpriz sonu videomuzda bulabilirsiniz. Herkese selam, ben Altın Doktor. Edindiğim tecrübeleri sade, anlaşılır bir dille anlatıyorum. Ama önce sizden küçük bir ricam var. Videomuzun daha çok kişiye ulaşması sizin elinizde. Videomuzu beğenir, yorum yaparsanız, bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Öyleyse hemen maddelerimize geçelim. Karaciğer neden yağlanır? Birçok kişi bu durumu aşırı kiloya bağlar. Ama bu dolaylı yoldan doğru olsa da asıl sebep başkadır. Karaciğer vücudumuzun filtresidir. Araştırmalara göre dakikada bir buçuk litre kanı süzer ve bu sayede kanı temizler. Temiz karaciğer, temiz kan ve temiz vücut. Yani bazen bağışıklık sistemi için acaba ne yesem de kuvvetlendirsem diye arıyorsunuz ya. İşte vücudunuzu, karaciğerinizi temizleyin, bağışıklığınız güçlensin. Cevabımıza gelecek olursak da karaciğeri yoran yiyecekleri aşırı tüketmek, yanlış yaşam tarzı, beslenme hataları sonucunda karaciğer zamanla kirlenmeye başlar. Karaciğer doğrudan bir atık deposu olmasa da karaciğerin etrafında birikintiler olmaya başlar. Karaciğer bu birikintileri taşıyamayacak kapasiteye gelince karaciğerde yağlanma başlar ve birikintiler yağ depolarında toplanmaya başlar. Aslında bu vücudu koruma stratejisidir. Ama vücudu korurken de hareketlerimiz kısıtlanır, enerjimiz kısıtlanır, hatta neşemiz de kısıtlanır. Ve karaciğerimiz bize der ki ben yağlanmaya başladım, sorunlarım arttı, tedavi ol sinyali verir bize. Bu sinyalleri çok iyi bilmeliyiz. Karaciğerin hastalık sinyalleri ile alakalı bir önceki videomuzda çok detaylı bahsettik. Eğer izlemediyseniz mutlaka bu videodan hemen sonra izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ise karaciğerimizi nasıl temizleyeceğimizi öğrenelim. Öncelikle karaciğeri yoran şeyleri, her şeyi bırak. Çünkü yorgun birisi verimli çalışamaz. Ve bir yandan temizlerken diğer yandan iki katı kirletiyorsanız bunun da bir anlamı yok. Yani ilk kuralımız zarar verme. İkinci kural, karaciğeri destekleyici uygulamaları hayata geçir. Karaciğeri yoran ve karaciğeri destekleyen uygulamaları maddeler halinde anlatmadan önce şu sürpriz sona geçmek istiyorum. Karaciğerimi nasıl temizledim ve sonucunda neler oldu? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnternette birçok bilgi dolaşıyor. Kimisi kulaktan duyma, kimisi sallamasyon, kimisi eksik bilgi. Hatta videosu milyon izlenen tıp doktoru bile ezber bilgilere göre konuştuğu için çok yanlış iddialar ortaya atmış. Ama birazdan sizlere ben dahil farklı kişiler üzerinde uygulanmış, çok başarılı sonuçlar elde edilmiş, safra ve karaciğer hatta bağırsakların da temizlendiği gerçek bir uygulamayı anlatacağım. Sizlere tahmin veya öngörülerden bahsetmiyorum. Siyah taşlardan tutun yeşilimsi atıklara kadar hepsini gördük. Sürpriz sonunda söylemiş olduk ama sıkıntı yok. Şimdi ise karaciğerin nasıl temizlendiğine geçebiliriz. Karaciğer temizlemesi on beş yirmi gün hazırlık süreci vardır ve son gün temizleme yapılır ve işlem tamamlanmış olur. Hazırlık sürecine geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu uygulama bilinçli, dikkatli ve uzman kontrolünde yapılmalıdır. Bu videoda kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Doktorunuza danışmadan uygulamayın. Uyarımızı da yaptığımıza göre temizliğe geçebiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu bir sır değil. Üzerine kitaplar yazılmış, birçok kişi bunu uygulamış. Eskiden gelen bir bilgidir. Ama ben şunu görüyorum, özellikle sosyal medyada bir iki küçük önemsiz detayı değiştirip o bunu ben buldum diyenler var. Karaciğer temizlemesi hakkında değil ama belki ileride bunu da söyleyebilirler. Açlık terapisi, şifa orucu hakkında bunu söyleyenler var. Hatta bir tıp doktoru diyor ki açlık terapisini ben buldum. dört yıl önce bulmuş, beş yılda olabilir. beş yıl önce bulmuş. Ne enteresan. Herkes böyle sahiplenmeyi çok seviyor. Ben on yıl önce yapıyordum su orucunu. Hatta bazı videolarımı da kaldırdım. Çünkü ben buldumcu değilim. Ama yirmi yıl önce bunu Türkiye'de aktif yapanlar vardı ve üzerine kitaplar yazıldı. Şimdi Nobel ödülü alınınca ben buldumcular ortaya çıktı. Nobel ödülünden önce de linç yağdırıyorlardı. Neyse biz karaciğer temizlememize dönelim. Evet dostlar, e, karaciğer temizlemek için önce sindirim sistemimiz çok güzel çalışması lazım. Yani önce bu hazırlık sürecinde sindirim organlarımızı tedavi etmemiz gerekiyor. Midemizde bir yara varsa, bağırsaklarımızda bir yara varsa, ha benim sindirimimde hiçbir sorun yok diyebilirsiniz ama size rahatsızlık vermese de günümüzde birçok kişinin sindiriminde sorunlar var, tahribatlar var, az ya da çok. Bu yüzden mutlaka bu sindirim detoksunu uygulamanız gerekiyor. Midenizi, bağırsaklarınızı, sindirim organlarınızı bir sağlığına kavuşturmanız gerekiyor. Şimdi neden diye soracaksınız. O zaman işin mantığını anlaya anlaya gidelim. Karaciğer temizliği için biz bir kür tüketeceğiz. Bu kür çok iyi sindirilmeli ve biz bundan maksimum enerjiyi almalıyız. En iyi verimi almalıyız. Ama güzel sindirilemezse zaten biz bunun faydasını göremeyeceğiz ve temizlenme gerçekleşmeyecek. Hani internette binlerce video izliyorsunuz. Şunu ye, buna iyi geliyor, bunu iç, buraya şifa, buraya fayda, hepsini yiyorsunuz ama gerçekleşmiyor. İşte sebebi bu. Bu video o videolardan, sıradan videolardan Değil. Karaciğer temizlemesi şunu ye temizlensin gibi basit bir durum değil. Detaylı bir konu. Ve temizlenme gerçekleştikten sonra da karaciğerden ve safradan atılan atık maddeler bağırsak yoluyla dışarı atılıyor. Bunu gözünüzle göreceksiniz zaten. Ama sindirim sorunluysa, örneğin bağırsakta küçük bir yara varsa o atık maddeler bağırsağa zarar verebilir. Ve o atık madde bir an önce vücuttan uzaklaşması lazım. Bağırsak sağlıklı da olsa bağırsak için iyi değil o atık maddeler, zarar verebilir. Bu yüzden temiz, sağlıklı bağırsak olmalı ki bir an önce vücuttan atabilelim. Evet, hazırlığımız bitti. Sindirimimiz on numara. Ve geldik son güne, yani karaciğer temizlemesi yapacağımız güne geldik. Sabah taze sıkılmış meyve sularıyla güne başlıyoruz. Saat on altıya kadar, yani dörde kadar yüzde yirmi beş suyla karıştırılmış meyve suyu içiyoruz. bir buçuk iki litre içmemiz lazım en az. Bunun sebebi bağırsakları boşaltmak. Bomboş olması lazım sindirim organlarımız. Çünkü orada yoğun bir çalışma başlayacak ve e, bazı atık maddeler bir an önce dışarı çıkması lazım. Asla tıkanık olmamalı. Sonra saat beşte yine uzman kontrolünde magnezyum sülfat içilir ve saat yediye kadar hiçbir şey yenilip içilmez. Magnezyum sülfat müthiş bir bağırsak boşaltıcıdır. Bu süreçte bağırsağımız çok güzel bir şekilde boşalmış olur. Magnezyum sülfatın faydaları ve magnezyum sülfatın kullanımı ile alakalı kanalımda birçok video mevcut, izleyebilirsiniz. Saat yedide on dokuzda sağ tarafa yatılır ve sağ karın boşluğuna, yani karaciğerin olduğu bölgeye ılık su torbası konulur. Ama suyun derecesi çok önemli. Aksi takdirde temizlenme gerçekleşmeyebilir. Ve saat yedi ile dokuz arası, yani on dokuz yirmi bir arası herkesin yaşına, boyuna, kilosuna göre belli oranlarda zeytinyağı ve limon suyu karıştırılarak tüketilir. Ilık su torbası da saat yirmi bire kadar yine karaciğer üzerinde tutulur ve sürekli yatılır saat yirmi bire kadar. Fazla hareket etmemek gerekir. Saat yirmi bir ile yirmi dört arası, hatta gece üçe kadar bir biyolojik periyodik bir zaman dilimi vardır. Karaciğere, safra kesesine büyük bir enerji gelir ve doğru uygulama yapıldıysa bu süreçte temizleme gerçekleşir. Ama bundan sonrası daha önemli çünkü üç gün boyunca özel bir beslenme listesi var. Hafif yemekler yemelisiniz. Tuz, şeker, kahve, et, süt gibi ürünlerden kaçınmalısınız. Ağır, bayat, ısıtılmış yemekler asla tüketmemek gerekir. Çünkü bu süreçte artık karaciğer hassaslaştı, bir temizlik işlemi gerçekleşti. O yüzden asla karaciğeri meşgul edecek hiçbir şey göndermemeniz gerekir. Temizleme sabahı yağsız tuzsuz bir pirinç lapası yiyerek karaciğeri kapatmanız gerekiyor. Bu yüzden tekrardan söylüyorum, uzman kontrolü şart. Ve temizlemeden sonra bazı durumlarda bağırsakları boşaltmak da gerekebilir. Çünkü artık o temizlenen atık maddeler bağırsaklara zarar verebilir. Bu yüzden gerekli görülürse bağırsaklar temizlenmelidir. Hatta mutlaka temizlenmelidir. Çok dikkatli yürütülmesi gereken bir süreç. Bu yüzden uzman desteği olmadan uygulanmamalıdır. Karaciğer detoks uygulamasını P D F olarak hazırladım.
Açıklamaya linki bıraktım. Bizi daha yakından takip etmek isteyenler için açıklamaya WhatsApp ve Telegram linklerini de bıraktım. Şimdi ise gelelim karaciğeri destekleyen uygulamalara. bir. Gece geç saatlerde yemek yemek. iki. Sık sık atıştırmak. üç. Aşırı şeker ve hamur işi tüketimi. dört. Sürekli kırmızı et tüketimi. beş. Hazır, işlenmiş ve paketli yiyecekler. altı. Tıbbi ilaçlar. yedi. Alkol ve sigara kullanımı. sekiz. Uyku düzensizliği ve geç uyumak. dokuz. Trans yağ içeren ürünler ve margarin tüketmek. on. Sürekli aşırı stresli olmak. on bir. Temizlik ürünleri ve kozmetiklerdeki toksik kimyasallar solunum ya da cilt yoluyla emilir ve karaciğeri yorar. Gelelim karaciğeri yenileyen uygulamalara. bir. Sabah aç karnına limonlu su. iki. Aralıklı oruç veya şifa orucu bilinçli yapılmalı. üç. Gece on on birde uyumak. Bu saatlerde karaciğer için doğal detoks saati başlar ve bir süre devam eder. dört. Her gün yirmi otuz dakika yürüyüş yapmak. beş. Haftada bir gün hafif detoks günü, sebze ağırlıklı. altı. Çiğ zeytinyağı tüketmek ve yedi. Çiğ sarımsak tüketmek. Videomuzu sonuna kadar sabırla izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bu video gerçek bir video. Şurada yapay zeka ile beş dakikada oluşturulmuş bir video değil ve gerçekten saatlerimi harcadım bu video için. Bu yüzden beğenirseniz, yorum yaparsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve bana gerçekten büyük destek olmuş olursunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben Altın Doktor. Vücudun dilini birlikte okumaya devam edeceğiz.